Evet. Evet, merhabalar arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin. İyi çalışmalar. Bugün sizlerle deneme çözümü yapacağız. Bu sembol toplama işlemiyle, verilen sembol ise çarpma sembolü ile gösteriliyormuş. Aşağıda verilen işlemlerde aralarında yazılanlar, bu ise artı, şu ise çarpı şeklinde yaz demek istemiş. Yani bunların gördüğün her yerine artı, şu ifadeleri gördüğün her yere çarpı olarak yaz demiş. Buna göre demiş ki, misal A ile D'nin aradaki artı olduğu için toplamı çifttir ve B artı C çarpı B arasındaki işlem çarpım olduğu için sonuç tektir. O zaman buradan varacağımız bütün yargıları yazalım arkadaşlar. A ile D'nin toplamı çift. A ile D'nin toplamı çift bir sayı. A, B ve C'nin toplamı çift bir sayı. A, B ve C'nin toplamı çift bir sayı. Sonra bakıyorum ki B ile C'nin çarpımı artı E'yi eklersek çift bir sayı. Ve asıl bu sorunun kilit noktası şurası arkadaşlar. B çarpı C eşittir tek bir sayı. Bir ifadede çarpımların sonucunun tek olabilmesi için ancak ve ancak her iki sayının da tek olması gerekiyor. Yani B'ye tek, C'ye tek demeliyiz. Şimdi A'yı da D'yi de bulalım buradan. Şimdi B ve C tek. B ve C tek çarpımları tekse tekle ancak teki toplarsak çift bir sayı elde ederiz. O yüzden burada E sayımız da tek olmak zorunda. Şimdi B ve C'ye ne dedik? Tek, tek dedik. Bunlar tek iken toplamları çift. İki sayının toplamının çift olabilmesi için biri çiftken diğerinin de çift olması lazım. Şimdi A'yı çift dersem A ile D'nin toplamı çiftse burada D de çift olmak zorunda. Şimdi e, D de çift olmak zorunda. Şimdi gelelim arkadaşlar şıkları bizden ne istediğine. A artı B artı C artı D artı E toplamı tektir. Hepsinin toplamı çiftten tek tek geldi. Buradan çift geldi, çift geldi, buradan tek geldi ve sonucumuz doğru oldu. B çarpı C çarpı E tektir. B çarpı C çarpı E. üç tane tekin çarpımı ancak tek olabilir.
Şimdi A ile D'nin çarpımı. A çift, D çift. Burası çift. E dediğimde tek, tek de çiftin toplamı tek olmak zorunda ama bize çift demiş. O yüzden bu ifademiz yanlış ve sonucumuz bir iki olmak zorunda. Hemen diğer soruya geçelim. Rakamları birbirinden farklı iki basamaklı doğal sayılar elemanları toplamı yüz on dokuz olan beş elemanlı alt kümesinin en e, küçük elemanı en çok kaçırır. Yani bu soru aslında şunu söylemiş. Sen en küçük elemanını en çok istiyorsun ya. Yani beş elemanlı bir alt kümesini alacaksın ya. Sen o zaman küme sayın beş, altı, yedi, sekiz, yani beşten büyük her şey olabilir. Ama bize en çok dediği için ben eleman sayısını ne kadar az tutar ve onların oralarını ne kadar kapatırsam sonuca o kadar daha en çok olacak ulaşabilirim. Şimdi burada demiş ki toplamı yüz on dokuz. O zaman ben yüz on dokuzu beşe bölerim. Yani bu verilen bu kümenin beş elemanlı olduğunu söylerim. yüz on dokuzu beşe böldüğümüzde burası yirmi üç, kalan dört. Biz bu işlemde şöyle bir şey yapıyorduk. yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi iki, yirmi bir. Yani şurada bulan bölen, bölümü ortaya yazıp birer artırıp birer azaltarak ardışık sayıları yapmaya çalışıyoruz. Çünkü bir elemanın en küçük değerinin en çok alabileceği değer ancak ve ancak sayılar birbirine çok yakın olduğunda olur. Ama bir de burada kalan dördümüz var. O zaman en sağdan başlayıp artı bir, artı bir, artı bir, artı bir ekleyeceğiz. Yani yirmi bir, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş ve yirmi altı olacak. Yani bu durumda en küçük eleman en çok yirmi bir olabilirmiş arkadaşlar. Hemen bir sonraki soruya geçelim. Üçüncü soruda diyor ki e, yukarıdaki tabloda otomobilin viteslere göre minimum ve maksimum hızları gösterilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Şimdi demiş ki birinci vitesin ve hem de ikinci vitesin gidebileceği en geniş aralık. Yani bu şöyle söylüyor. Küçüklerin büyüğü, büyüklerin küçüğü. Yani aralık alacaksak atıyorum bir küçüktür, x küçüktür beş, iki küçüktür, y küçüktür altı. Şimdi bu işlemi kullanırken ne yapıyorduk? Mesela toplamlarını istiyor ya. Atıyorum otomobilin en küçük en büyük ya da çarpımlarını ne yapıyorduk? En küçüğüyle en büyüğünü, değil mi? En küçüğüyle en büyüğünü çarpıyorduk. Yani şöyle aslında. Hem bir ve hem iki. Ben mesela beşin üzerinde mesela altı kilometre atsam bu gidebilir mi? Gidemez. O zaman burada olay şu. Küçüklerin büyüğü Büyüklerin küçüğü. Bu çok önemli bir kuraldır arkadaşlar. Küçüklerin büyüğü. bir ve ikinci viteste küçükler beş ve on mu? O zaman onun büyüğünü aldım. Büyüklerde kırk ve altmış mı? O zaman bunun küçüğünü aldım ve cevabımız on kırk aralığı çıktı arkadaşlar. Hem ikinci vites hem de üçüncü vites hem de dördüncü viteste iki, üç ve dört, yani şu üçünün içerisinde neydi? Küçüklerin büyüğü yani elli. Şu üçün içerisindeki büyüklerin küçüğü yani altmış olarak alacağız arkadaşlar. O zaman bu aralık elli ile altmış arası dediği için kesinlikle doğrudur. Üçüncü maddemizde hem birinci viteste hem de üçüncü viteste gidilebilecek en geniş hız aralığı hem bir ile hem de üç ile demiş. Şimdi beş ve otuz neydi? Küçüklerin büyüğü otuz. kırk ve seksende büyüklerin küçüğü kırk. Yani aralığımızın otuz kırk olması gerekir ama bize beş otuz aralığı demiş. O yüzden bu seçeneğimiz yanlış oldu. Cevabımız da Bursa çıktı arkadaşlar. Geçelim hemen dördüncü soruya. A ve B pozitif tam sayı ile ilgili A eşittir üç virgül iki çarpı B olarak vermiş. Şimdi A sayısının B ile bölümünden kalan dört. Yani bizim kalan dörde ulaşmamız gerekiyor. Arkadaşlar şöyle bir işlem var. A'yı B'ye böldüğümde burası C, burası K geliyor. Yani A eşittir B çarpı C artı K. Her tarafı B'ye bölersem aslında bu A bölü B'yi ben bir yandan da böyle yazmış olurum. E şuradaki B'ler gider, C artı K bölü B. Yani ben buradaki A bölü B sayısına kesirli olarak yazmak istersem bölüm, kalan <clears throat> ve bölen olmak zorunda. O yüzden benim buradaki üç virgül ikiyi bu şekilde yazmam lazım. Böl her tarafı B'ye. A bölü B eşittir üç virgül iki. üç virgül iki dediğim şey de otuz iki bölü on mu? Peki otuz iki bölü onu ben nasıl yazabilirim? otuz iki bölü on. üç kere var otuz çıktı iki. Yani A bölü B eşittir. Şimdi şuraya yazdığımız bölümdü. Onu nereye yazdık? Şuraya yazdık. Artı kalan bölü bölen iki bölü on. Ama kalan iki burada. Benden ne istemiş kalanın? dört olmasını istemiş. O zaman benim burayı iki ile genişletmem gerekiyor. Yani A bölü B eşittir üç artı dört bölü on. Anlaştık mı arkadaşlar? Şimdi o zaman buradaki kalan dediğimiz ifade şuna eşit olduğu için dört. Peki ee, bölen dediğimiz burada on. Bana ne sormuş aslında sayı?
Pardon arkadaşlar, burasının iki katı yirmi, şurası yirmi. Küçük bir hata olmuş. Ee, kalan bu, bölen bu. Bana A eksi B'yi istemiş. Yani ben bunu şöyle yazdığımda A bölü B'ye bölü, bölen, böleni bulduk değil mi? Yani bu B. Şimdi A'yı bulacağız. Nasıl? A bölü B eşittir. Çarpıp eklersek altmış dört bölü yirmi. E bu da o zaman A mı oldu? O zaman A eşittir altmış dört. B eşittir yirmi ise A eksi B kırk dörtten başka bir şey olamaz arkadaşlar. Şimdi bir sonraki soruda demiş ki buradaki sayılar aşağıdaki tabloda dairenin içerisinde yazılacaktır. Ve örnek olarak veriyorum şu şimdi göremiyoruz arkadaşlar, pardon. Şununla şunun çarpımı C'yi verecek. Yani şununla şunun çarpımı C'yi verecek bize. Şimdi burada yapmamız gereken şey şu. Buraya A, B, C'nin toplamın en büyük değerini bulmak. Şimdi öncelikle şuradaki sayıların kök dışı nasıl çıktığına bakalım. yirmi dört, dört çarpı altıdır. O da iki kök altı demek. sekiz, dört çarpı ikidir. O da iki kök iki demek. yirmi yedi, dokuz çarpı altıdır. O da üç kök altı demek. iki yüz on altı, otuz altı çarpı altıdan altı kök altı demek. on sekiz, dokuz çarpı ikiden üç kök iki. Şimdi otuz altı dediğim şu şey burada altının karesi, bir de burada dört var ya, bunlar sadeleşiyor. Kök altı geliyor. Şimdi dikkat etmemiz gereken bu sorunun en ince noktası şu. A, B ve C sayıları pozitif tam sayı. E şimdi benim buraya yazacağım sayılar arkadaşlar köklü sayı değil mi? E madem köklü sayı yazıyorum, iki tane köklü sayının çarpımının pozitif bir sayı olabilmesi için buraya yazdığım köklerin içindeki kök, yani kök içindeki sayılar aynı olmak zorunda. Şimdi ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Şimdi bakalım kök altı, kök altı, kök altı, kök altı, aha iki tane kök iki var. İstediğin yere yaz, ister bunlara yaz, ister A'ya, ister B'ye, hiç fark etmez. Sıralaması çok önemli değil. Kök üç ile iki kök üç, iki kök iki ile üç kök ikiyi çarpalım. Onda nereye yazalım? üç kök iki ile iki kök ikiyi çarptık. Yani A eşittir üç kök iki çarpı iki kök ikiden on iki değeri geldi. Şimdi gelelim. Şurada geri kalanların hepsi kök altı mı? O zaman ben bu kök altının içerisindeki en büyük ikisini çarparsam olabildiğince maksimum yerime ulaşırım. Çünkü bana en çok değerini sormuş.
O zaman üç kök altı ve altı kök altı. Şuraya üç kök altı, buraya altı kök altı yazdım. O zaman C eşittir üç kök altı çarpı altı kök altı. Buradan C değeri ne geliyor arkadaşlar? E, otuz altı, on sekiz çarpı altıdan yüz sekiz değeri geldi. E, geriye kalan iki tane sayı iki kök altı ile kök altı. O da buraya mı yazılacak? O zaman B dediğim sayı iki kök altı çarpı kök altıdan on iki geldi. O zaman A artı B artı C on iki artı on iki artı yüz sekizden yüz otuz iki sonucunu elde ettik arkadaşlar. Hemen bir sonraki soruya geçelim. Ee, güzel bir soru. Şimdi A bölü B vermiş. Benim burada A bölü B'yi üretmem gerekiyor. Şimdi şurayı iki üzeri x parantezine alabilir miyim? Alalım. iki üzeri x parantezinde buradan bir geldi. Buradan iki üzeri x geldi. Buradan dört üzeri x geldi. Eşittir A. Bölü. Neden bu bölü olduğunu anlatacağım şimdi. A bölü B demiş. Burayı da üç üzeri x parantezine aldığımızda buradan bir geldi. A buradan iki üzeri x geldi. A buradan da dört üzeri x geldi. Bu da B mi? Şimdi eğer ki biz bunları taraf tarafa bölersek bir taşla iki kuş vurur. A bölü B'yi şuradan da birbirinden giden ifadeleri bulurum. Yani iki üzeri x bölü üç üzeri x eşittir A bölü B. Şimdi burası ne geldi? iki bölü üç üzeri x. Peki A bölü B dediğimi biraz düzenlersek. Şimdi burası kök altı. Bu altında ben kök dokuz diye yazsam. Kök içerisinde altı bölü dokuz mu olur arkadaşlar? Süper. O da sadeleştirdiği zaman kök içerisindeki iki bölü üç. Yani aslında buradan iki bölü üçün bir bölü ikinci kuvveti gelir. Buradan da tabanlar aynıysa kuvvetler aynıdır deriz ve bir bölü iki değerini buluruz. Soru yedi. Soru demiş ki verilen bir sayı kümesinin elemanlarıyla oluşturulacak tüm sayı ikilileri arasında uygulanacak işlem, çarpma, toplama, çıkarma hiç fark etmez. Sonucunda elde edilen sayı o kümenin içinde kalıyorsa buna kapalı işlem denir. Yani şöyle, ilk günden gösterelim. Hangi işleme göre demiş? Çarpma işlemine göre demiş. Tek tek deneyin arkadaşlar. Eksi bir ile sıfırın çarpımı sıfır. Kümenin içinde mi? Evet. Eksi bir ile birin çarpımı eksi bir kümenin içinde mi? Evet. sıfır ile birin çarpımı kümenin içinde mi? Evet. Bütün çarpımlar kümenin içinde olduğu için bu kapalıdır. Neden çarpımlar? Çünkü çarpma işlemine göre.
Zaten iki tane eleman var. Eksi bir ile birin çarpımı eksi bir bu kümede olduğu için çarpma işlemine göre kapalıdır. Şimdi çıkarma işlemine göre hiç uğraşmadan bir tane ters örnek verelim. bir eksi eksi bir. Sonuçta iki tane eleman arasında çıkarma işlemi uyguladığında bunun sonucunun tekrar bu kümede olması lazım. Bunun sonucu ne? iki. E bu iki buradaki A kümesinin elemanı değil ki. O zaman kapalı değildir arkadaşlar. Kümesi toplama işlemine göre kapalıdır. Deneyin. Eksi bir ile sıfırı topladım. Eksi bir kümede. Eksi bir ile biri topladım. bir şey pardon sıfır kümede. sıfır ile biri topladım bir, o da kümede. O zaman bütün hepsi kümede olduğu için bu da kapalılık özelliğini sağlar. Yani cevabımız E şıkkı olacaktır. Şimdi bir öğretmen altı kişilik bir öğrenci grubuna ödül olarak günlük çözdükleri test sayısıyla orantılı olacak şekilde aynı çikolatalardan dağıtacaktır. Şimdi toplam on dört test çözülüyormuş. Öğrencilerden Ayten ve Nurten eşit sayıda oluyormuş. O zaman Ayten'e ve Nurten'e ayırdık arkadaşlar. Diğer geri kalanlara birinci öğrenci, ikinci öğrenci, üçüncü öğrenci, dördüncü öğrenci diye isim versek yeterli. Çünkü onlarla ilgili herhangi bir bağlantımız yok. Şöyle. Diğer öğrenciler de kendi işlerinde birbirinden farklı sayıda test çözmüş ve her öğrenci en az bir test çözmüştür. Şimdi hepsi birbirinden farklı sayıda test çözmüş. O zaman arkadaşlar şu elemana bir tane çözdü desek. Bunun iki, bunun üç, bunun dört tane mi çözmesi lazım? E toplam ne geldi burası? on geldi. E toplam on dört test dağıtılacaktı ve Ayten Nurten de eşit alacaktı. O zaman iki iki olur. Şimdi bir sonraki duruma geçelim. İlla ki böyle olacak mı? bir, iki, üç. Bunu altı yapıyorum. beş neden yapamam? Çünkü beş yaparsam geriye üç kalır, ikiye bölünmez. Ama altı yaparsam burası on iki olur. Toplamı on dört olduğundan buralara bir bir kalır. Hepsi birer tane çözdü mü? Sadece bu durumlar yeterli mi? Yetmez. Şuna bir, şuna iki, şuna dört, şuna beş desem de şu durumun aynısını karşılayacak arkadaşlar. Şimdi gelelim bu olayda nasıl dağıtım yapılabilecek. Şimdi iki, iki, bir, bir burası değişmiyor. Burayı attım. Benim için ilgilendiren kısım bu. Mesela birinci bir tane çözdü ya. Neden birinci iki tane çözmesin? Yani aslında soru şunu söylüyor. Şuradaki dört tane eleman kendi aralarında kaç farklı şekilde sıralanabilir? dört faktöriyel. Şuradaki dört eleman dört faktöriyel. Şuradaki dört eleman dört faktöriyel. Yani bunların toplamını soruyor. O da yirmi dört artı yirmi dört artı yirmi dörtten yetmiş iki sonucuna ulaştık arkadaşlar.
Evet, yine güzel bir soruyla karşılaştık, karşılaştık arkadaşlar. Soru gerçekten sorun olarak hani e, beğendiğimiz bir soru. Ee, sıralamalar nasıl oluyor, nasıl olmuyor, bunlarla ilgili bir soru. Hemen bakalım çözümüne. Öncelikle arkadaşlar x kare eksi x dediğim şey sıfır küçüktür x küçüktür bir. Yani pozitif bir rasyonel sayı, yani pozitif, pozitif bir basit kesir demek istiyor. Şimdi şu mavili verilen ok olduğunda kuvvetine eksiyle çarpıyor musun, bir de başını eksiyle çarpıyor musun? Eğer ki kırmızı verilen yıldızlı işlem olursa direkt karesini alıyor musun? Şimdi burada ne yapıyoruz? Başına eksi yazıp kuvvetine eksi yazıyoruz. Sonra bunun karesini al demiş buradan geçerken. E karesini aldım, bu başındaki eksi ne oldu? Artıya döndü. Karesini almak kuvvetlerin çarpımıdır. Eksi bir ile ikinin çarpımı da eksi iki. Sonra tekrar ok yap diyor. Ok yaptığımda ne oldu? Başına eksi aldım. Eksi x üzeri eksi iki idi. Aa, baktım ki kuvvette de eksi var. Yani ne oldu? Artı iki oldu. Yani eksi x kare olarak çıktı birinci işlemin sonucu. İkincisine bakalım. X'i alıp direkt karesine götürüyor. Burada ne yapıyor? Eksi x üzeri eksi iki yapıyor. Başını da üstünü de eksiyle çarpıyor. Sonra burası da karesini alıyor. Karesini alınca eksi artıya döndü. Üzerindeki iki ile buradaki iki çarpıldığında dört ama bir eksi olduğu için eksi dört arkadaşlar. Yani buradan da x üzeri eksi dört geldi. Hemen altı işleme gelelim. Buradan buraya geçerken iki zaten burada bulduyduk. Eksi x üzeri eksi bir. Tekrar geçerken ne yapıyor? Eksi ile de çarp, üstü de eksi ile çarp. E ne oldu? Yani olay şuna döndü biraz. Tersinin tersi kendisine döndü arkadaşlar. Buradan da buraya geçiyoruz. X kare. Şimdi bunlar pozitif sayılar değil mi? E başında eksi olan bir daima hepsinden küçük mü? Küçük. Şimdi önemli olan buradaki şu iki ifade. Kuvvetteki eksi sayıyı ne yapıyordu? Ters çeviriyordu. Şimdi kuvvetteki eksi sayı bir bölü iki olsun eksi, çünkü sıfır ile bir arasında ya. Bunun üzerindeki eksi dört. iki üzeri dört mü demek? Bak o da on altı. E burada da bir bölü iki olsun. bir bölü ikinin karesi bir bölü dört. E bu mu büyük, bu mu büyük? iki büyük olduğu için bir üçten küçük, iki de en büyük sayı olmak zorunda. Evet, bir sonraki soruya geçelim hemen. Emin bir spor dalı olan gülle atma müsabakasına hazırlık için atılan gülleleri mesafeye göre puanladı ve puanlaların doğal sayı olduğu bir antrenman atışı yapıyor. Bakın burası çok önemli. Puanlar doğal sayı olacak diyor. Şimdi sekiz puanlık, beş puanlık ve A puanlık atışlar yaptığında yüz doksan puan topluyormuş. Ve her bir atışında da ayrı ayrı kağıtlara yazarak bir torba atıyormuş. Şimdi sekiz puanlık, beş puanlık ve A puanlık bir atışa ait olma olasılıkları birbirine eşit. Yani bu diyor ki sekiz puanlığın, beş puanlığın ve A puanlığın yazılı kağıt sayısı aynı.
O zaman bu x tane sekiz puanlık, x tane beş puanlık, x tane de A puanlık atmıştır. Yani sekiz x beş x artı A x eşittir yüz doksan puan üretmek zorunda. E, x parantezinde burada on üç tane x var. on üç artı A eşittir yüz doksan. Şimdi aslında arkadaşlar buradaki püf nokta şu, yüz doksanın asal çarpanlarına bakmak. ikiye böldük doksan beş, beşe böldük on dokuz. on dokuza böldük bir. Yani aslında x çarpı on üç artı a eşittir iki çarpı beş çarpı on dokuz. Buradaki x de on üç artı a'da neymiş? iki, beş ve on dokuz sayılarından biri ya da ikisiyle çarpım şeklinde olacak. Yani yüz doksanın bölenlerinden olacak. Ama unutmamamız gereken puanlar doğal sayı. Şimdi x'e on dokuz desem. Burası on mu olacak? E on üç artı a'nın on olması için a'nın eksi üç olması lazım ki eksi üç doğal sayı değil. O zaman bu olmaz. Şimdi x'e on verdim. iki ile beşin çarpımını verdim. Burası on dokuz mu olacak? O zaman a altı olabilir. Zaten başka hiçbir değer gelemiyor arkadaşlar. Buraya iki ile yazsanız, on dokuz çarpı iki ile yazsanız hiçbir değer gelemiyor. Atış sayısı on olmak zorunda. on birinci soruya gelelim. on birinci soruda demiş ki üçgen, dörtgen, beşgen, altıgen içerisinde hangi sayı varsa kenar sayısına bölüyorsun. Olay bu kadar basit. Şimdi şurada içeride ne var? dört var. Kaçgen? Beşgen. O zaman buradan dışarıya dört bölü beş çıkıyor. Bir sonraki ne? Dörtgen. İçerideki bulduğun sayıyı bu sefer dörde bölüyorsun. Payda da gizli bir var. dört bölü beş çarpı bir bölü dörtten bir bölü beş geliyor. Şu işlemin sonucu. İkincisinde içeride altı bölü dört var. Yani üç bölü iki var. Sonra dışarıdakine geçerken üç bölü ikiyi üçgen olduğu için üçe böldüm. Payda da bir var. üç bölü iki çarpı bir bölü üçten hop bunlar gitti. bir bölü iki buldum. Yani soru bana bir bölü beş artı bir bölü iki, iki ve beş ile genişletirsek iki artı beş bölü ondan yedi bölü on sonucuna ulaştırıyor arkadaşlar. Hemen bir sonraki soruya geçelim. A ile B tam sayılar ve A B'den küçük olmak üzere A elma B gösterimi A B aralığındaki tüm sayıların toplamı ile modelleniyor. Şimdi olay şu. Burasını aslında soru şöyle söylüyor. üç artı dört artı beş nokta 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 n'e kadar artı n artı n artı bir artı nokta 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 yirmiye kadar. Bu da iki yüz on beşmiş.
Şuradaki bir tane n'i karşıya atsam. Eksi olarak gitti. Şimdi şurası üç, dört, beş, altı, n, n artı bir yirmi. Yani aslında üçten yirmiye kadar olan sayıların toplamı mı? üçten yirmiye kadar olan sayıların toplamını nasıl buluyoruz arkadaşlar? Kaç tane terim var? Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı birden on sekiz tane terim olduğunu bulduk. Sonra terim sayısı çarpı son terim artı ilk terim bölü iki eşittir iki yüz on beş eksi n ne oldu? O zaman buradan şunlar sadeleştiğinde dokuz çarpı yirmi üç dediğim iki yüz yedi eşittir iki yüz on beş eksi n ise n eşittir. Buradan sekiz sonucuna ulaşıyoruz. Şimdi on üçüncü soru çok basit bir soru. Diyor ki ya dört ya altı ya da dokuz taksitle uygulanabiliyor. Yani aslında uygulanabilecek taksit tutarı dördün, altının ve dokuzun katı olmak zorunda. O zaman dört, altı, dokuzun ekoklarını alıyoruz. ikiye bölündü iki, iki, pardon iki, üç, dokuz. üçe bölündü bir, üç, iki, artık ortak bölünen yok. ikiye bölündü bir, üçe bölündü bir. Yani buradan ne geldi? otuz altı geldi. Peki bir sayının otuz altıya bölünebilmesi için hem dokuzun hem de dördün mü katı olması gerekiyor? Evet, şıklara bakıyorum, hepsi dördün katı ama hangisi dokuzun katısı onu alacağım. Rakamları toplamı altı gitti. Rakamları toplamı on iki gitti. Rakamları toplamı dokuz. Evet. Rakamları toplamı altı gitti. Rakamları toplamı on üç gitti. O zaman bizim istediğimiz cevap on üç oluyor arkadaşlar. Yukarıda kare şeklindeki bir bahçe sulaması için dört köşesinde bulunan üç yüz altmış derece veren bir fıskiye ile yapılmaktadır. Şimdi arkadaşlar benim burada size bir tavsiyem var. Şimdi dört tane çeyrek var ya. Hepsini bir tane çeyreğe tamamlayın. Sonra demiş ki şimdi bunun yarıçapı on metre. Değil mi? Şimdi demiş ki fıskiye on metre uzayan sulama bu fıskiyelerden ama ikisini su fışkırtma kapasitesini yüz yirmiye çıkaracakmış. Şimdi yüzde yirmi artırmak nasıl bir şey olacak bizim için arkadaşlar? Önemli olan kısım bu. yüzde yirmi artırdığında, yani şöyle desem, şu alana yüzde yüzlük alana on metre yarıçap etki ediyorsa yüzde yüz yirmi alana on iki metre edebilir diyebilir miyim? Yani aslında ilk, ilk durumdaki yarıçap bu, ikinci durumdaki yarıçap bu diyebilirim. Şimdi değişenlere bakıyoruz. Normalde su fışkırtma kapasitesi ilk durumda ve ikinci duruma göre yüzde nasıl olur diye sormuş. Burada yüzde oranı nedir? İkinci oran bölü birinci oranda yapabiliriz ya da içler dışlar çarpımından A'da şuysa yüzde kaç diye de yapabiliriz arkadaşlar.
Olay şöyle aslında. İkinci durumda iki tanesi on iki metre mi oluyormuş? İki tanesi on iki metre olması ne demek? Bir yarım, yani çeyrek dairenin ee, şeyi nedir? Alanı nedir? Pi r kare bölü dört. Süper. Şimdi ben arkadaşlar burada şunu uygulayacağım. Pi r kare bölü dört, pi r kare bölü dört, pi r kare bölü dört, pi r kare bölü dört. Paydadaki dörtleri almayacağım çünkü hepsine dörtler gitmek zorunda. Şimdi hemen şuna bakıyoruz. Son durumda iki tanesi, bakın iki tanesi pi çarpı on ikinin karesi şeklinde oluyormuş. Artı iki tanesi pi çarpı ilk durumdaki onun karesi şeklinde. Alt durumda dört tanesi nasıl çalışıyordu? Pi çarpı onun karesi. Şimdi gelelim buradaki yukarıyı e, iki pi parantezine alalım. yüz kırk dört artı yüz bölü aşağıya dört pi parantezine aldım yüz. Ha şunlar gitti, burada iki kaldı. Yukarıda iki yüz kırk dört, aşağıda iki yüz kaldı. Amacımız yüzde problemlerdeki payda kısmını yüz yapmaktı. yüz yirmi iki bölü yüz. Zaten yüz yirmi iki bölü yüz yüzde yirmi iki artım demektir.